Sayın seyirciler, Samsunspor futbol takımı kafilesini taşıyan otobüs Havza'da kamyonla çarpıştı. İki futbolcu, bir antrenör ve araç sürücüleri öldü. Kazada on beşi sporcu, on dokuz kişi yaralandı. Pazar günü yapılması gereken Malatyaspor Samsunspor maçı ertelendi.
Muzaffer! Mete! Anne, Samsunspor atkımı verir misin?
Saat on otuzda meydana gelen kazada Samsunsporlu futbolculardan Mete Adanır, Muzaffer Badalıoğlu'yla antrenör Nuri Hasan, araç sürücüleri Asım Özkan ve İbrahim Terzi öldü.